Merhaba arkadaşlar. Geçen gün de bir iki yerde söyledim. Biliyorsunuz bayağı bir deneme bitirdiğim için denemelerim elimde branş denemesi kalmadı. Aslında var ama ne bileyim yedi e, benim hocamın bir de e, şeyim var galiba. Şu anda isimim var ama çok az kaldı. Onlardan da üçer dörder tane kaldı. Ve yeni bir deneme almayı gereği duydum. Bir tane yedi iklimin bu son güncel iki bin yirmi TÜİK verilerine göre aldım. Bir tane de e, şey aldım, uzman kariyerini aldım. Böyle üzerinde yirmi otuz tane hocanın ismini yazmışlar. Bilmem ne editörlüğünde. Dedim hani otuz tane yirmi tane hoca işin içinde varsa güzeldir diye düşündüm. Ona daha başlamadım. Zaten bunu bayramdan bir gün önce almıştım. Dün de zaten beni takip eden Instagram'dan görmüştür. üç tane dün genel deneme çözdüm. Aralarda da birer ikişer saat ara bırakıp oralarda da ne yaptım? Ne bileyim Türkçe videosu izledim. Böyle paragraftır, yazım yanlışıdır. Ondan sonra gecenin sonlarına doğru coğrafya genel tekrarı izledim Mehmet Eğit'ten. Sonra Mehmet Eğit'in hafıza takti- tekniğini izledim tarihten. Onunla da ilgili bir video yapacağım. O bu aklımda yani. Ve şu anda hocanın güncel inkılapla da ilgili, ilgili video yaptığını görüyorum. İnternetten paylaşıyor. İnşallah güzel bir şeyler olacak. Hocanın da ben çok saygı duyuyorum. Çok iyi işler başardığını düşünüyorum. Neyse. Gösteren Bilecik ve Kütahya için güneş ışınlarının düzen, düzleme temas açısı aynı olamaz. Neden? Farklı enlemlerde çünkü. Gün içerisinde gölge boyunun en kısa olduğu an ikisinde de aynı saatte midir? Aynen aynı saattedir. on ikidedir çünkü. Greenwich'e olan kuş ucu, kuş uçuşu uzaklığı, bunun böyle olduğunu düşünebiliriz ama bu böyle bir şey olduğu için kuş uçuşu olarak Kütahya daha uzaktır. O yüzden saat, cevap sadece ikidir diyebilirim. Alttaki soruya bakıyoruz hemen. Bir gezi kafilesi haritası gösterilen bir rota izleyerek Samsun'dan yola çıkarak Adana'ya gitmeyi planlamaktadır. Samsun'dan Adana'ya geliyormuş. Tamam. Buna göre bu gezi grubunda yolculuk boyunca görebileceği jeomorfolojik birimler aşağıdaki seçeneklerden hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bir kere Samsun'dan çıkıyorsa burada bir kere Canik Dağları'nı görür. Küre Dağları'nı görmez. Ilgaz Dağı'nı da görmez. Küre, Köroğlu Dağları'nı da görmez. Canik'i görür. Erciyes Dağı demiş, Erciyes Dağı demiş, Batı Toroslar demiş. Batı Toroslar bir kere burası. Batı Torosları da görmez. Orta Toroslar Çukurova. Cevap da Ceyhan'dır. Şimdi geldik hemen üçüncü sorumuza. Bakıyoruz şimdi üçüncü sorumuza. Ülkemizde taş kömürü yatakları çok az olmasına rağmen linyit yatakları oldukça yaygındır. Bu durumun başlıca nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Üçüncü jeolojik zamanda olduğumuz ve genç oluşumlu olduğumuz, ülkemizin genç oluşumlu biraz sahip olması. Evet doğru. Taş kömürünün aşırı sıcaklık ve basınç altında oluşması. Aktif fay hatlarının yaygın olması, yer şekillerinin farklılık göstermesi, eğim ve hayır. Hem Avrupa'da hem Asya'da toprakların olması, hayır. Ülkemizin genç oluşumlu bir araziye sahip olması. Neden? Çünkü taş kömürü masif arazilerde daha çok bulunuyor çünkü. Ondan dolayı diyebiliriz. Şimdi alttaki soruya geçtik hemen. Türkiye kar, akarsularla ilgili olarak verilen bilgilerden özellikleri hangileri ülkemizin yüksek ve engebeli olduğunu kanıtlar? Akışları hızlı. Doğru. Çoğunlukla V vadi tipini oluşturur. Doğru. Denge profiline ulaşmamıştır. Doğru. Üçü de doğru. Şimdi geçtik alttaki soruya. Yukarıdaki haritada gösterilen taralı alanlardan hangisinde deprem risk derecesi en düşüktür?
Burası Taşeli Platosu. Burada fazla azdır, düşüktür. Burası fazla İstanbul. Burası İzmir tarafı fazla. Burası ne zaten? Burada gelip fay hattı zaten buradan böyle geliyor. Buralar hepsi fazla. Sadece burası diyebiliriz. O yüzden cevap üçtür deriz arkadaşlar. Deprem derecesi düşük olan yer. Şimdi geldik hemen bu tarafa. Bakıyoruz yukarıda tabloda dört kentin merkezlerine ait ortalama karla örtülü gün sayısı verilmiştir diyor. Tamam. Şiddetli kış, az şiddetli kış, Sivas, Kars, Ordu, Bursa. Tamam. Şu ya, yağan kar miktarının en fazla olduğu ay Şubat, Ocak, Şubat, Ocak. Yukarıda dört kentine ait karlı örtülü en yüksek kar örtüsü kalınlığı, ortalama kar yağışlı gün sayısı ve yağan kar miktarının en fazla olduğu ay ile ilgili bilgiler verilmiştir. Bu bilgilere göre verilen merkezdeki, merkezlerdeki karasallık şiddetini tabloda dört bilgiden önce öncelikle hangilerine bakarak değerlendirmek doğru olur? Ne diyor bana? Karasallık şiddetini diyor değil mi? En yüksek kar örtüsü. Sanki bununla olur. Bununla da olur. Kar yağışlı gün sayısı. Yağan kar miktarı olduğu ay. Bir kere bununla alakası yok. Bir kere dört olmaz. dört olan şıkkı bir ele. Kar örtülü gün sayısı ne kadar fazlaysa o kadar şiddetlidir derim. Mantıken. bir iki derim. üç kar yağışlı gün sayısı elli beş otuz iki üç üç. Mesela otuz iki otuz beş burada üç üçgen burada yüz on santim, yetmiş santim, seksen santim ama bu daha belirgin oluyor karasallık şiddeti olduğunu. O yüzden üç derim. Bakıyorum burada çok belirgin bir şey var. bir derim. Kar örtülü gün sayısıyla bir üç derim. bir üç var mı? Var. Bursa. Bursa derim. Şimdi aşağıya geçtik. Yukarıdaki Türkiye e, hangileri Türkiye'yi belirli mevsimlerde etkileyen belirli mevsim diyorsa bir kere Asor, Basra, İzlanda. İzlanda bir kere belirli mevsim doğru. Sibirya belirli mevsim doğru. Basra ile Asor e, yıl boyu etkiliyor diye biliyorum ben. O yüzden cevap üç dört diyorum. Alttaki soruya geçelim. Türkiye'de sanayi kuruluşlarının hızlı bir şekilde artış gösterdiği illerde aşağıdakilerden hangisinde bu duruma paralel olarak bir artış olması beklenmez? İl dışına göç. Enerji tüketimi artış gösterir. Çevre kirliliği artış gösterir. Ticaret hacmi gösterir. Ham madde tüketimi gösterir. İl dışına göç değil, il içine göç gösterilir, gözlemlenir. Türkiye'nin ihracat grafiğinden yararlanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Bakıyorsun. Ne bu ihracat geliri? En çok Avrupa'ya vermişiz. Sonra Asya'ya vermişiz. Sonra diğer, sonra Afrika, sonra Kuzey Amerika. Türkiye'de ihracat geliri en fazla Kuzey Amerika'da ileridir, ile, iledir. Yo, Avrupa Birliği ile. Türkiye ihracatın yarıdan fazlasını Avrupa Birliği üyeleriyle, ülkeleriyle yapmıştır. Yarıdan fazlası hayır. Kuzey Amerika ve Asya ülkeleriyle Yani yüzde otuz bir falan. İhracat Avrupa ülkelerinden fazladır. Hayır. Avrupa Birliği ülkelerinde yapılan ihracat Afrika, Kuzey Amerika'da yapılan ihracatın üç katından fazladır. Afrika ve Kuzey Amerika. Afrika dokuz nokta üç. Bu ne? beş nokta iki ne oldu? on dört buçuk. on dört buçuğun üç katı on beş olsa kırk beş olurdu. Evet, Denizli doğru. Bir de E'yi okuyalım. Avrupa ülkeleriyle ihracatta en fazla karayolu. Bunu bilemeyiz zaten. Türkiye'de bitki örtüsünün çeşitli fazlalığı ara-, Türkiye'de bitki örtüsü çeşitli, çeşidinin fazlalığı arıcılığın da gelişimini sağlamıştır. Ülkemizin seksen bir ilinin tamamen bal üretimi yapılır. iki bin on dokuz yılı verilerine göre bal üretiminin en fazla yapıldığı il Ordu'dur. Ordu'da en gelişmiş, şu anda Ordu'da var güncel TÜİK verileri. Türkiye'nin son yıllarında eko-, ekonomik ve teknolojik gelişim ulaşımda tünel yapımında hızlanmıştır. Ekonomik ve teknolojik gelişim, tamam, tünel yapımında, yol yapımında yani. Aşağıda verilen tünellerden hangisi Ankara ile İstanbul arasındaki ulusal uluslararası taşıma talebini karşılamak için kurulmuştur? Bolu Tüneli, Ilgaz Tüneli, Ovit Tüneli, Nefise Akçelik Tüneli, Marmaray Tüneli. Ankara İstanbul arasında uluslararası Bolu Tüneli galiba ya. Ben Bolu Tüneli diye biliyorum ama Ovit değil bir kere. Değil mi? Ovit Karadeniz'deki değil miydi? Ilgaz Karadeniz'de. Nefise Akçelik bunu bilmiyorum. Marmaray zaten o İstanbul'un kendi içindeki bir tren hattı zaten. İstanbul'da yaşadığım için biliyorum. Bolu Tüneli diye tahmin ediyorum. Bakalım. Devam edelim. Zaten, e, son yedi sorumuz. Şimdi bir yerde iklim, toprak koşulları, sulama veya ekonomik koşullar gibi nedenlere bir bitki türü çok yaygın olarak yetiştiriliyor ise böyle bitkilere o yörede monokültür, mesela aydın, incir gibi. Bu tanıma göre aşağıdakilerin karşı, karşısında verilen için bir monokültür bitkisi değildir. Elma Isparta, evet doğru. Çay Rize doğru. Ama şimdi elma Isparta en çok Isparta'da yetiştiriliyor ama her yerde yetiştiriliyor. Burada bir, bir sıkıntı var, bir çeldiricilik var. Fındık Ordu, evet. Ayçiçeği Tekirdağ doğru. Pamuk Antalya. Pamuk Antalya ne alaka ya? O zaman direkt Edirne derim. Mesela burada da mantıklı bir şey söyleseydi elma Isparta derdim ama Isparta'da en çok elma yetiştiriliyor. Onu biliyorum yani. Yukarıda başlıca özellikleri verilen alan aşağıdakilerden hangisidir? Yıllık sıcaklık farkı fazladır. En az yağış kışın düşer. En az yağış kışın düşer. Orman yükseltisi iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz metredir. Yıllık sıcaklık farkı fazlaysa bir kere Doğu Kar- Karadeniz bir kere yıllık sıcaklık farkı bir kere fazlaysa e, şey olamaz bir kere. Deniz kenarı olamaz yani. Doğu Akdeniz, Doğu Akdeniz, Kuzey Doğu Anadolu, Güney Ege, Güney Marmara, Güney Marmara zannetmiyorum. Doğu Akdeniz, Kuzey Doğu Anadolu. Orman yükselti sınırı iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz. Doğu Akdeniz. Yıllık bir kere Doğu Akdeniz'de de kışın en fazla yağış, Akdeniz'de doğusu fark etmiyor. Gene kışın düşer en fazla. O yüzden ben Kuzey Doğu Anadolu diyorum. Bakalım.
Diye düşünüyorum. Çünkü sıcaklık farkı fazla. Bir de en az yağışın kışın düşer demiş. Bir kere Güney Marmara, Doğu Akdeniz, Güney Ege, bir kere bunlar kafadan kışın en fazla yağış düşüyor. E Doğu Karadeniz'de yıllık sıcaklık farkı fazla değil. Bu mantıken direkt Ceyhan çıkıyor cevap. iki bin on dokuz TÜİK verilerine göre kümes hayvancılığı hayvancılığının en fazla paya sahip olan bölgemiz Marmara'dır. Yoksa Ege'dir. Karadeniz, Akdeniz, Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Ege. Çünkü zaten Manisa'da en fazla zaten. Zaten Marmara olsaydı Marmara işaretlerdik. Şimdi geldik son sorulara artık. Şimdi bakıyoruz. Yukarıda verilen kuruluşlardan hangisi ülkemizde petrol rafineri, rafinelerindendir? Petrol. İpraş, Star, Hamitabat doğalgaz, Ova Akça doğalgaz. Bir ele bakalım. dört İpraş o zaman petrolmüş. Star. Star da sanki galiba petrollü ya. Ben Star hatırlamıyorum çünkü şey olduğunu. Denizli diyeceğim. Bakalım. Şöyle bir işaretleyelim. Büyüklükleri değişken ölçekte ülkemizin tüm kıyı alanlarında limanlar yer almaktadır. Liman gelişiminde önemli faktörlerden birisi demiryolu bağlantısıdır. İskenderun gibi. Aşağıda verilen önemli limanlardan, kentlerinden hangisinde demir yolu ulaşımı bulunmaz? Her zaman bak Trabzon, ya Trabzon'u veriyorlar ya Antalya'yı veriyorlar zaten cevap olarak. Şimdi geldik on yedinci sorumuza. Ülkemizde iki bin dört yılından kapatılan ve akaryakıt terminali olarak kullanılan Ataş, Mersin dışında fa- faal olan beş adet petrol rafinerisi bulunmaktadır. Aşağıda verilen şeylerden hangisi ülkemizde iki önemli petrol rafinerisi bir arada yer alır? İki önemli petrol rafinerisi bir arada. Sanki bu Ali Ağa'da var diye biliyorum ama yanlış da olmasın. Ali Ağa diyorum. Daha dün videoda izledim. Mehmet Eğit öyle söylüyordu herhalde. İki, İzmir'de iki yerde yok lan, o UNESCO'nun koruduğu iki yerde ama Ali Ağa olabilir. Divriği demiş Sivas. Gebze demiş Kocaeli. Gölcük, Anamur zaten değildir. Divriği'nin olacağını zannetmiyorum. Ya Gebze'dir ya Ali Ağa'dır. İki önemli petrol rafinerisi Pet- Gebze'de olabilir, Kocaeli'nde çünkü. Bilemedim ama Ali Ağa işte deniz kenarı olduğu için kıyı Ege'de kıyıda genelde böyle şeyler daha çok oluyor ama Gebze'de de sonuçta bir deniz kenarı şey. Bilmiyorum. İkisinin arasında kaldım. Gerçekten güzel bir soruymuş diyeyim. Ülkemizde turizm e, çeşitli fazla olmakla birlikte dönemsel ve daima turizm faaliyetlerine uygun farklı alanlar mevcuttur. Aşağıda turizm kentlerinden hangisi yıl boyunca yapılan turizm faaliyeti ön plandadır? Uludağ, Belek, Davraz, Sandıklı. Sandıklı neden? Jeotermal yıl boyunca etkilidir diyelim. Bugün çok güzel geçti benim için. Bir tane yanlışım var. O da bu soru. Biraz daha odaklansaymışım çözermişim. Yalnız dikkat ettiğim soruları mesela şu soru özellikle Hem burada hem e, Pegem'in dün üç tane deneme çözdüm. üç tane Pegem çözdüm, e, genel deneme. Onun içinde de bu aynı soru vardı. Aynı zamanda bu soru galiba Pegem ezber bozanda da vardı. Bu soru çıkmış soru değilse bilmiyorum ama her yere koymuşlar bu soruyu. Önemli görüyorlar demek. Ya da bir çıkmış bir soru. Ondan koymuş olabilirler. Güzel geçti benim için. Özellikle dil bilgisi sorularının hepsini yaptım. Noktalamayı ve e, yazım yanlışını da yaptım. O benim için biraz sevindirici. Birazdan ben tekrar bir matematik denemesi çözeceğim. Belki onunla ilgili bir videoda gelebilir. Matematik Pegem altıncı denemeyi çözeceğim. Belki onun videosunu da size atabilirim. Hepinize iyi çalışmalar. Canlı yayın için bir bekleyişte olun. Bakacağız duruma göre. Yaparsak da tahminimce bir iki saat sonra yap, bir saat sonra falan yaparız diye düşünüyorum. Hepinize iyi çalışmalar. Arkadaşlar bir cevapları inceledim. Tek yanlışım burasıymış. Bir an dikkatsizlikten kaçırmışım. İzlanda'yla e, Asor neden bu kanatlarda? İzlanda bu kanatta. Asor bu kanatta. Buradakiler yıl boyunca dinamik. Bu kanattakiler Sibirya ile Basra yıl boyunca termik olarak da bir an anlık dalgınlama geldi herhalde. Unuttum, yanlış yapmışım. Sorun değil. Hatırlamış olduk. Önemli değil. Önemli olan burada değil, sınavda yanlış yapmamak diyelim. Diğer sorular zaten inceledim, cevaplarını hepsini kontrol ettik. Doğru. Yanlış bilgi vermediğim için sadece bunu bir düzeltme yapmak istedim. Ekstra bir video çektim. Unutmuşum cevaplarına bakmayı. Sonradan cevaplarına baktım. Öyle söyleyeyim. Ee, cevap anahtarını da merak eden insanlar arkadaşlar için, yanlış yapanlar için şöyle bir fokus yapayım. Bir bakın. Cevaplar böyle. Hemen direkt şu cevaplara da bir fokus yapalım. Şöyle göstereyim ben size. Yanlış yapan arkadaşlar varsa bakabilirler diyeyim.